Bir e, tam açalım şeyi, streçten çıkartalım. Hüseyin Ustam yardımcı olun. Siz bu arada yemeğinizin ismi ne?
Evet, bir numaralı yemeğimizde
Ee,
Zeytinyağlı, ayvalı barbunya. Zeytinyağlı barbunya.
hangi yöreye ait bu yemek?
Ege benim babaanneme ait.
Ege, Balkan.
Evet, patates olmadığında ayva koyardık.
Onu da sorarsınız Balkan.
Ama babaannem, dedemler yaylacıklı.
Nasıl yaptın? Kısa bir tarif edebilir misiniz?
Barbunyayı çok hafif haşlıyorum. Hemen suyunu döküyorum. üç dakika mı fazla değil. Ondan sonra diğerlerini soğanını kavuruyorum. Bir dört bardak barbunya.
Süper. Elinize sağlık.
Zeytinyağlı. Bir çay bardağı da zeytinyağı.
Teşekkür ederiz. Elinize sağlık.
Bir yarım limon sıkıyorum. Bir yemek kaşığından biraz az toz şeker.
Bu böyle e, genelde hani özel bir günü var mı yoksa devamlı yapılan?
bin dokuz yüz yirmi üç yılında önce Konya'ya sonra İzmir'e yerleşmişler ve
lezzetlerden bir tanesi kuru fasulye. Ama ilk olarak değerli jüri üyelerimiz zeytinyağı ve iki numaralı yemeğimiz şu anda jürimize sunuluyor efendim. İki numaralı yemeğimizde de kuru fasulye var.
Şöyle biraz kaldırabilirsiniz. Biz de görelim.
Tabii ki Balkan mutfağının vazgeçilmezlerinden bir tanesi.
Bir çatal var.
Özellikle de bildiğim kadarıyla bayram sabahlarında bile hep e, evlerde olan kuru fasulye ve sanıyorum ki güveçte e, hazırlanmış kuru fasulye şu anda jürimizde buluşuyor.
Kaşık var. Şöyle. Yeter. Çok fazla.
Biraz, bir, biraz daha az koyun.
Hem lezzetine bırakacak hem tabii ki yemeklerdeki görsellik, sunum çok önemlidir. Sunuma bırakacak ve yemeklerin daha
Bir farkı var mı Anadolu'da yapılana göre Selanik'te yapılanlar nasıl bir fark var?
Ya sanırım kuru biber.
Evet, şu anda da üçüncü yarışmamızın yemeği değerli jüri
Neler neler? Turşu. İkisi de mi turşu? Biri, diğeri de salatalık turşusu herhalde.
Yöre nereye ait?
Balkan e, hangi yöreye ait ya da hangi yöreden?
Selanik Maceriyiz.
Selanik. Selanik.
Evet, aynen öyle. Yaylacıklıyız.
Yaylacıklısınız.
Evet.
Valla.
Bildiğimiz standart yani çok özel bir şey değil.
Bildiğimiz standart olmaması lazım size.
Diyoruz aslında. Yani bize göre standart diyoruz ama yine de sevgimizi.
Evet. Balkan Yemekleri Yarışması. Ana yemek birincisi, şampiyonu yetmiş sekiz puanla etli nohut yemeğiyle Gizem Akkuş. Kocaman alkış kendilerine. Gizem Hanım'ı sahneye davet ediyoruz. Emeklerine sağlık.
Plaketi takdim edecekler ve aynı zamanda da bir hediyemiz var. Ee, on iki parça tencere takımı herhalde, değil mi? Evet. on iki parça tencere takımı. Evet.
Evet, Balkan Yemekleri Yarışması'nda hamur işi kategorisinde doksan puanla birinci olan yarışmacımız Patlıcanlı Boşnak Böreği Salih Nezi. Kendisini tebrik ediyoruz. Emeklerine sağlık diyoruz. Sahneye davet ediyoruz.
Evet, bir plaketimiz, bir de hamur işi. Tabii hamur işi olunca hediye de fırın oluyor değil mi? <laughs> Evet, bir de fırın hediyemiz var efendim.
Balkan Yemekleri Yarışması tatlı kategorisinde en yüksek puan alan, birinci olan Midye tatlısıyla Özge Pehlivan. Kocaman alkış kendilerine, emeklerine sağlık diyorum. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine.
Evet, midye tatlısıyla efendim birincimiz tatlı kategorisi plaketimizi takdim ettik ve Kültür ve Sosyal İşler Müdürümüz Sayın Asiye Avcı da tabii tatlının yanında olmazsa olmaz nedir? Kahvedir. Bir kahve makinesi e, hediyemiz var kendilerine de. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Ellerinize sağlık. Uluslararası Buca Balkan Festivali'nde yemek yarışmasında değerli birincilerimizi
Bana yavrum, aman yavrum, yavrum, gel bana yavrum.
Biri sensin biri ben, iki ceylan yavrusu, biri sensin biri ben, iki ceylan yavrusu, biri sensin biri ben. Açan her güzel gülün biri sensin biri ben.